Riyazüs Salihin, İmam Nevevi, hadis yüz yirmi bir. Ebû Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi: Hiçbir iyiliği küçümseme, İsterse bu, kardeşini güler yüzle karşılamak olsun. Hadis yüz yirmi iki. Ebû Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: İnsanın her eklemi için her gün vermesi gereken bir sadaka borcu vardır. İki kimse arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğine binmesi için bir kimseye yardım etmen yahut yükünü yüklenmen sadakadır. Güzel, iyi söz sadakadır. Namaza giderken atılan her adım sadakadır. İnsanlara sıkıntı veren şeyleri yoldan kaldırman da sadakadır. Yine Müslim'in Hazreti Aişe'den radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Her insanda üç yüz altmış eklem bulunmaktadır. Şu halde bir kimse Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Subhanallah der, Allah'tan mağfiret diler, insanların yolları üzerindeki taş veya diken yahut kemik gibi şeyleri kenara atar yahut marufu, iyiliği, emir veya münkerden, kötülükten nehyeder ve bunların hepsi üç yüz altmışı bulursa o günü kendisini cehennem ateşinden kurtarmış olarak geçirir.